Çok tatlı maşallah. Tebrik ederim Sadrettin. Songül.
Sağ ol.
Avukat hanım, avukatımız nerede? Gelmedi daha.
Maalesef haberler kötü. Bu avukat da çekildi. Gelmeyecek.
Ne demek gelmeyecek?
Birileri bizi çıkartmamaya kararlı.
Arkadaş on beş dakika sonra duruşma başlıyor ya. Ya üç aydır içerideyiz, yine mi çıkamayacağız be?
Adamı ailesiyle tehdit etmişler.
Merhaba. Ben Mete Durukan. Yeni avukatınız.
Mete?